Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İzleyen tüm arkadaşlarıma kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ee, bugün bu görmüş olduğunuz incili çiçek anlatımıyla sizlerleyim arkadaşlar. Şöyle detaylı şekil gösterecek olursam yakından şu şekilde. Diğer çiçeklerden farklı olarak bitirdikten sonra bu incileri üzerine dikiyorduk arkadaşlar. Bunda hiç öyle uğraşmayacağız. Başlamadan önce ipe incilerimizi dizip bu şekilde üzerine çiçeği oluşturacağız. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yine keyifle beraberce öreriz. Görünüm bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz şimdi hemen anlatıma geçeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde inciye ihtiyacımız var. Siz istediğiniz boyutta tercih edebilirsiniz. Bu şekilde ben ipe geçirdim. Ne kadar çiçek yapacaksanız o kadar geçirebilirsiniz. İp olarak da yine patiklerimde her zaman kullandığım ip Nako pırlanta tercih ettim. Tığ olarak da üç numara iki nokta yirmi milim tığ kullanacağız. Şimdi beş tanesini bu incilerden iki, dört, beş. beş tanesini bu şekilde ayırdıktan sonra bağlıyorum arkadaşlar. Çok sıkı olmasın. Bağladıktan sonra bu şekilde ipi alttan geçiriyorum. Bir tane zincir çektim. İki tane daha çekiyorum. Toplam üç tane zincir. Hemen yan taraftaki incinin yanından batarak bir tane halka oluşturuyorum. Yine üç zincir. İkinci halkamı oluşturdum. Üçüncü halkamız bir, iki, üç zincir. Şimdi beşinci halkamız. Onun içinde burada yaptığımız ilk başladığımız zincirin içine kaydırmayla bu şekilde geçeceğim arkadaşlar.
Şimdi bir tane içlerini doldurmaya başlayacağız. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne alıyorum, tek seferde çıkartıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki kere doluyorum, üç defa da çıkaracağım. İki tane üçlü trabzan. Şimdi yine bir tane ikili, bir tane çakma sık iğne ve bir tane de sık iğne. İlk yaprağımızı oluşturduk. Hemen yan taraftaki boşluğun içine batıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, bir tane ikili trabzan, iki kere doluyorum. Üç tane, iki tane üçlü trabzan yapacağım. Bir tane ikili trabzan, bir tane çakma sık iğne, bir tane sık iğne. Bu şekilde diğer yaprak, yapraklarımızın içinde dolduralım arkadaşlar. Sıra sonunda buluşalım. Evet, sonuncu halkamın içinde doldurdum. Bir tane çakma sık iğne ördüm. Şimdi bir tane sık iğne ve hemen şuradaki hemen alt kısımdaki bağlantı yerine kaydırmayla geçiş yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde bu bağlantı yerine geçiş yaptım. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. Yine burada olduğu gibi arka tarafına da halkalar oluşturacağız arkadaşlar. O boşlukların içinde dolduracağız yine. Şu kısımlara batacağız. İlkini oluşturdum. beş zincir. Yine buralara, şu kısımlara. Biraz zor oluyor ama Yine buraya. Şimdi ilk yaptığımız zincirin içine bu şekilde bağlıyoruz. Şimdi içlerini doldurmaya başlıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, bir tane ikili trabzan alıyorum, iki seferde çıkartıyorum. İki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapacağım. Üç defa da çıkaracağım. Üç tane üçlü trabzanımız olacak arkadaşlar. İkincisini yaptım. Üçüncüsü. Şimdi yanına iki tane ikili trabzan. Bir tane çakma sık iğne, bir tane sık iğne. Şimdi hemen yan tarafa geçiyorum. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, iki tane ikili trabzan. Şimdi üç tane üçlü trabzan yapacağız. İlkini ördüm. İkincisi, üçüncü üçlü trabzanı da ördüm. Yanına iki tane ikili trabzan. Bir tane çakma sık iğne, bir tane sık iğne sonuncusuna. Hemen yanına bir sık iğne, bir tane çakma sık iğne, iki tane ikili trabzan, iki kere doluyorum. Üç tane üçlü trabzan yapacağız.
Yanına iki tane ikili trabzan, bir tane çakma ve bir sık iğne. Şimdi bu şekilde diğerlerinin içinde dolduralım. Sıra sonunda buluşalım. Evet, sıra sonuna geldim. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum ve çiçeğimiz bitti. Şimdi ipimi keseceğim arkadaşlar. Evet, çiçeğimiz bitti. Görünüm bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi çiçeğimizi bitirdik. Kısaca bu altlarına koyduğum üçlü yaprağın anlatımını yapmaya çalışacağım arkadaşlar size. Görünüm bu şekilde. Dilerseniz hemen bunun anlatımına başlayayım. Yaprağı örerken iki numara bir yetmiş beş milim tığ kullanacağım arkadaşlar. dokuz tane zincir çekerek başlıyorum. Şimdi hemen bu tek dallarını, bu kısımları, buralara tek dallarını alarak sekiz tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Sırasıyla her zincirin tek dalına batarak bu yönde üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine tek dallarına batarak yedi ve sekiz. Yine dokuz tane zincir çekiyorum. Yine sekiz tane içini dolduralım arkadaşlar. Evet, üçünü de tamamladım. Şimdi buralarından alıyorum ve üçünü birden çekiyorum. Üçünü birleştirdim. Hemen burada ilkine bir tane sık iğne. Hemen yanındakine bir tane çakma sık iğne. İpimi alttan yürütüyorum. Sırasıyla ikili trabzan. Hemen yanına bir tane daha. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Üçüncü. Buraya dört tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Dördüncüyü de ördüm. Bir tane çakma sık iğne, bir tane sık iğne. İki tane zincir çekiyorum. Hemen buraya, bu kısma bağlayacağım arkadaşlar. Hemen onun yanına bir tane çakma sık iğne, yine dört tane ikili trabzan öreceğim. iki, üç ve dört. Hemen yanına bir tane çakma sık iğne ve bir tane sık iğne. Şimdi hemen diğer yaprağıma geçiyorum. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, dört tane ikili trabzan. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane çakma sık iğne, bir tane sık iğne. Şimdi iki tane zincir ve hemen karşıya bağlıyorum bunun tepesine. Buraya yine çakma sık iğne ve dört tane ikili trabzan, bir tane çakma ve bir tane sık iğne ile dolduralım.
Evet, sonuncu sık iğnemi de ördüm. Burada tam orta kısma bir tane kaydırma yapıyorum. Şimdi yapraklarımızı oluşturduk. Şimdi bunların kenarlarını arkadaşlar bu şekilde ters sık iğne gittim ben. Bu şekilde kenar kısmını ters sık iğne geçerek tamamlayalım. Hemen buranın şu kısmın yan tarafını arkadaşlar bu şekilde alıp geçiriyorum. Hemen buraya, şu kısma geri geri gidiyoruz arkadaşlar. Net görünüyor mu diye bakıyorum. Evet. Umarım anlaşılıyordur. Geri geri her ilmeğin tepesine batıyorum. Bu şekilde tığımı almadan çıkarıyorum arkadaşlar. Tüm etrafını bu şekilde geçeceğiz. Her ilmeğin tepesine batacağız. Evet, bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar tüm etrafını. Arkadaşlar bir anlatım daha sonuna geldim. Patik süslemelerinde çok güzel duracağını düşündüğüm bir çiçek ve yaprak anlatımı oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız mutlu olurum. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.